Bir
Bursaspor
Her zaman her yerde en büyük Bursa. Her zaman her yerde en büyük Bursa. Her zaman her yerde en büyük Bursa. Her zaman her yerde en büyük Bursa.
Evet, Fatih Reis konuşsun bir dakika.
Arkadaşlar, bu akşamki etkinliğimizde bizimle beraber olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bu Bizim için sevinç mi? Tabii ki değil. Çünkü biz o güzel günleri, şampiyonluk yıllarını gördük. Maalesef içinde bulunduğumuz durum hepimizi derinden yaralamakta. İnşallah en kısa zamanda ait olduğumuz lige geri döneriz. İyi bir hava yakalandı şu anda Bursa'mızda. İyi bir başkanımız var. Allah ondan razı olsun. Elinden geldiğince her şeyi yapmaya çalışıyor ki yapıyor da. İnşallah bizler de hep beraber onun yanında olarak gücümüzün yettiğince kombinesiyle, forması, atkısıyla neye gücümüz yetiyorsa onun yanında olarak inşallah bu ateşi tekrar yakacağımıza inanıyorum ben. Allah yardımcı olsun. Bursaspor bizim her şeyimiz. Hepinizden tek Allah razı olsun.